Dünya genelinde birçok kültür ve topluluk kendi özgün halk efsanelerine sahiptir. Bu efsaneler genellikle doğaüstü varlıklar, kahramanlar, tanrılar ve mitolojik olaylar etrafında şekillenir. İşte farklı kültürlerden bazı örnekler. Loch Ness Canavarı, İskoçya. Loch Ness Canavarı veya Nessie, İskoçya'nın Loch Ness Gölü'nde yaşadığına inanılan efsanevi bir yaratıktır. Çeşitli görgü tanıkları ve bulanık fotoğraflar yıllar boyunca bu efsanenin popüler kalmasını sağlamıştır. Bigfoot veya Sasquatch, Kuzey Amerika. Bigfoot, Kuzey Amerika'nın ormanlık alanlarında yaşadığına inanılan büyük, kıllı ve insansı bir yaratıktır. Görgü tanıklarının raporları ve belirsiz görüntüler Bigfoot efsanesinin yaşamasını sağlamıştır. Chupacabra, Latin Amerika. Chupacabra, Latin Amerika'da keçilerin ve diğer çiftlik hayvanlarının kanını emdiğine inanılan efsanevi bir yaratıktır. Bu yaratığın görünüşü hakkında birçok farklı tanım bulunmaktadır. Ancak genellikle sırtında dikenler olan, kanguru benzeri veya köpek benzeri bir yaratık olarak tasvir edilir. Banshee, İrlanda. Banshee, İrlanda mitolojisinde bir ölüm habercisi olarak bilinir. Genellikle bir kadın hayalet veya ruh olarak tasvir edilen Banshee'nin çığlığı, bir aile üyesinin ölümünün yaklaştığının işareti olarak kabul edilir. Kappa, Japonya. Kappa, Japonya'nın su kenarlarında yaşadığına inanılan efsanevi bir yaratıktır. Genellikle insan ve kaplumbağa karışımı bir görünüme sahip olan Kappa'nın insanları suya çekip boğduğuna inanılır. Yowie, Avustralya. Yowie, Avustralya'nın Bigfoot'u olarak kabul edilir ve genellikle büyük, kıllı ve iki ayak üzerinde yürüyen bir yaratık olarak tasvir edilir. Yowie hakkındaki raporlar ve görgü tanıkları Avustralya'nın çeşitli yerlerinden gelmektedir. Kraken, İskandinav mitolojisi. Kraken, İskandinav mitolojisinde devasa bir deniz canavarıdır. Genellikle bir ahtapot veya kalamar gibi tasvir edilen Kraken'in gemileri batırıp denizcileri yuttuğuna inanılır. La Llorona, Meksika ve Güneybatı A B D. La Llorona, ağlayan kadın anlamına gelir ve çocuklarını öldürdükten sonra pişman olan ve sonsuza kadar onları arayan bir hayaletin hikayesidir. La Llorona'nın hikayesi, çocukları su kenarlarından uzak tutmak için bir uyarı olarak kullanılır. Bu efsaneler, kültürlerin nasıl kendi doğal çevrelerini, sosyal yapılarını ve inanç sistemlerini fantastik hikayelerle yorumladığının birer örneğidir. Her biri kendi kökeni olan toplumun değerlerini, korkularını ve umutlarını yansıtır.